Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün yine sizlerle arkadaşlar güzel bir e, lif çalışmasıyla karşınızdayım. Yapımı oldukça kolay ve çok zevkli bir model. Tek renk üzerinden çalışacağız. E, evet, videomuza geçmeden ufacık bir ricada da bulunmak istiyorum. Sizlere bu şekilde trend örgü modelleri içeren YouTube videolar çekebilmem adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Ayrıca Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda da videomun üst sıralarda yer alabilmesi adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlerin vermiş olduğunuz destekler sayesinde elle örgü eğitim videolarımı uzaktan öğretim şeklinde sizlerle buluşturmaya devam edebilirim inşallah. Evet, bu ricada bulunduktan sonra hemen ipimi de göstermek istiyorum. Ben bugün mavi tonunda tek renkli bir ip kullanacağım. İstediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Tığ numaramı da göstermek istiyorum. iki numara bir yetmiş beş milimetre. Evet, şimdi dilerseniz hemen lifimize başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve lifimizi örmeye başlayalım. E, lifimiz zincir üzerine kurulacak arkadaşlar. Bunun için zincir e, çekeceğiz. Çok sıkı olmaması gerekli, kastırma yapmaması için. Şimdi ben bir miktar zincir, e, zincirimi uzatıp tekrar geleyim arkadaşlar. Evet, ben zincirimi tamamladım. E, göz kararı yaptım arkadaşlar. İki karışa yakın. E, tabii sizler burada istediğiniz kadar yapabilirsiniz genişliğinizi ama lifimizde e, bir miktar zincirinizi fazla bırakın. Modeli kurduktan sonra geriye fazla gelen kısmı keseriz. Eksik olmaması daha e, kolay olacak bizim için. Şöyle göz kararı ben yapayım. Şimdi e, burada elimi tutuyorum. beş tane zincirimi çekip üstüne aldım ve elimi tutmuş olduğum noktadan üstüne bir kere sarıp iki kere de çıkarttım. Trabzan yapıyorum arkadaşlar. iki zincir üstüne alıyorum. bir iki atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan. bir iki zincir üstüne alıyorum. bir iki üçüncüye bir iki kere de çıktım trabzan. Bu şekilde trabzanlarımızı yaparak kutularımızı yirmi dokuz tane yapacağız. Evet arkadaşlar, ben yirmi dokuz tane kutucuk yaptım. Sizler daha büyük isterseniz artırma da yapabilirsiniz ama gayet ideal bir boyutta oluyor. Mantığını anladıktan sonra büyütebilirsiniz. Şimdi burada bitirdikten sonra bu kısmı burada zincirimi beşe tamamlıyorum ve çeviriyorum. İlk sıramızı kurmaya başlayacağız. Üstüne alıyorum. İlk kutunun tepesine ikili trabzan.
Bu şekilde bir kutu yaptım. Şimdi burada zincirimi çekiyorum bir tane. İpimi uzatıp bu kısma bir fıstık yapıyorum. dört kere sarıyorum. Bunu kapatmadım. Buradaki fazla gelen ipi de zinciri de keseriz arkadaşlar. Hiç sorun olmayacak. Üstüne aldım. Şimdi bir diğer kutunun tepesine. Buraya da dört kere sardım. Fıstığımı yaptım. Şimdi bir ilerisine. Üçüncü fıstığımızı da yapıyoruz. Üç tane olduktan sonra şöyle göstereceğim. Üçünü tek seferde topladım ve kapattım. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Üstüne aldım ve şu kısma ikili trabzanımı yaptım. Evet. Şimdi burada hemen zincirimi çekiyorum, iki tane üstüne alıyorum. Bir diğer ilerisi kutuya ikili e, trabzan yapıyorum ve buraya da bir zincir çekip aynı işlemi bu buraya da yapacağız. Dört kere sardım, fıstığımı yaptım. Bunu kapatmadım. Üstüne aldım, bir ilerisine. Yavaş yapıyorum görmeniz için. İki tane oldu. Tekrar üstüne alıyorum. Üçüncüyü de yapıyorum. Burada takıldı. Bir daha yapalım. Evet. Üç tane dört kere doladığım fıstığımı yaptım. Üçünü tek seferde çıkarttım ve kapattım. Bu şekilde. Şimdi buraya da bir fıstık yapıp Kapatıyorum. Üstüne alıyorum ve şu kısma geçişimi yaptım. Burada da iki zincir çekip bir kutu ileriye geçiyorum. Burada bir zincir çekip aynı işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet, ben sıra sonuna kadar bu şekilde yaptım arkadaşlar. yedi tane çiçeğimiz oldu. E, sona geldiğimizde ise şurada bir tane e, zincirimiz kaldı, kutumuz. Burada da iki zincirimi çektim ve bu kısmı da beraber yapalım. Tekrar burada iki kere de çıktım, kutumu yaptım. Şimdi ters döneceğiz. Bu şekilde. Eğer burada e, lifiniz kastırıyorsa arkadaşlar, buradaki kurulum zincirini e, sıkı çekmişsinizdir. Şu ilk baştaki zinciri bir miktar daha gevşek yaparak tekrar kurabilirsiniz. Evet, üstüne alıyorum. Şimdi şu kısma hemen ilk kutumuzu yapalım. Evet, burada iki zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Şu yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Dört kere sardım, topladım. Arada iki zincir, üstüne aldım. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha. Dört kere sardım, topladım. Bir iki zincir, üstüne aldım. Şu kısma geldim. Buraya ikili trabzanla geçişimi yaptım. Şöyle tutayım sizlere görmeniz için. Evet. Şimdi arada iki zincir, üstüne aldım. Bu kutunun üstüne bir kutu daha yaptım. Şimdi iki zincir, üstüne aldım. Diğer çiçeğime geçişimi yaptım. Dört kere sardım fıstığımı, kapattım. Arada iki zincir. Şimdi tekrar diğer fıstığımı da yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde çiçeklerimizin iki tane fıstığını da tamamlayarak geçişimiz olacak.
Bir iki zincir üstüne alıyorum. Şu önce bu kısma şöyle burada iki tane fıstık yapıyoruz. Tekrar bir iki zincir üstüne alıyorum, bir ilerisine. Burada iki zincirimi çekiyorum. Üstüne alıp tekrar iki fıstığımızı yapacağız. Aralarında iki zincir var. Önce birini yaptım, kapattım. Arada iki zincir. Tekrar diğerini yapıyoruz. Evet, bunu da kapatıp ipimiz takıldı. Şöyle iki zincirimi çekip buraya sabitliyorum. Evet, bu sıramız da böyle arkadaşlar. Diğer fıstıklarımızı da yaparak sona kadar gelelim. Evet, ben bu sırayı da tamamladım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Şuradaki ipimizi de bir miktar keselim. Şöyle keseceğiz buradan. Açılma yapmayacaktır. Daha da dipten de keseriz daha sonra. Şimdilik şöyle keseyim. Şöyle yaptığımızda evet, zaten açılmayacaktır. Kenar yaparken daha ayrıntılı keseriz. Evet, şimdi bir diğer sıraya geçiyorum. Bir diğer sırada çiçeklerimiz orta kısımlara denk gelecek. Şu kısımlara. Ve e, burada yedi tane iken altıya düşecek. Şimdi döndürelim. beş zincirimizi çektik. Ve yeni e, çiçek kurma sırasına başlayacağız. Hemen ilk yere kutumu yaptım. iki zincir. İlk fıstığımın tepesine batıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir iki zincir ve diğer çiçeğimin de tepesine battım. üç tane kutum oldu. Burada bir zincir çekiyorum. İlk fıstığımı buraya kuracağım. Bunu kapatmadım. Bu kısma geçiyorum. Bunu da kapatmadım. Üçüncüyü de buraya. Evet, üç tane oldu. Üçünü tek seferde topluyorum.
Şöyle gösteriyorum ki yakından görün arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. Kapattım. Evet, burada üstüne alıyorum ve hemen buradaki ilk fıstığın tepesine ikili trabzan şeklinde yapıyorum. Geçişimi yaptım. Arada iki zincir, üstüne alıp bir diğer fıstığın tepesine bu şekilde geçişimi yaptım. Daha sonra buraya şimdi diğer çiçeğimizi kuracağız. Bir zinciri çekip buraya fıstığımı yapıyorum. Üstüne aldım. Şimdi şu kısma geçeceğim. Buraya da bir tane üstüne aldım, bir ilerisine. Evet, üç tane olduktan sonra tekrar topluyorum. Fıstığımı yapıp dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. Bunu da kapatıp üstüne alıp ilerliyoruz. İki zincir, diğer fıstığın tepesine. Burada da bir zincirimi çekip bu kısımdaki çiçeğimi de oluşturacağım. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet, ben sıra sonuna kadar yaptım arkadaşlar. Burada iki, dört, altı tane çiçeğimiz oldu. Ve sıra sonunda da üç tane kutuyla bitirdik. Şimdi bir e, diğer sıraya geçeceğiz. Burada beşe tamamlıyorum zincirimi ve çeviriyorum. Aynı işlemleri yaparak iki zincirle trabzanlarımızı yaparak ikili trabzan ilerliyoruz. Şuraya da yapacağız. Evet. üç tane olduktan sonra burada da bir iki zincir çekiyorum. Üstüne aldım ve çiçeğimin orta kısmına yaprağımızı yapalım. Kapattım. Arada iki zincir. Üstüne alıyorum. Tekrar aynı yuvaya.
Evet. Bunu da kapattım. İki zincirimi çekiyorum ve şu kısmı şöyle yaptıktan sonra tutup gösteriyorum ki karışıklık olmasın. Evet, arada iki zincir ve bir sonraki kısmı üstüne iki zincir çekiyorum tekrar ve bir diğer çiçeğimi de tamamlıyorum. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Videomuz fazla e, uzamasın arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapalım. Bir üst sıranın çiçeğini de kurulumunu da göstereyim. O şekilde devam edelim. Bu şekilde bitirdik. Şimdi burayı tekrar yediye çıkartacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz burada yedi tane çiçeğimiz vardı. Burada altıya düşmüştü. Şimdi burada yediye çıkacak. Her sırada yedi, altı o şekilde devam edecek. Ben burada sırada şurada beş tane zincirimi tamamlıyorum ve döndürüyorum. Şimdi bunun hizasına gelecek şekilde diğer çiçeğimizi de kuracağız. Üstüne aldım. Aynı işlemi yapıyoruz. Fakat burada da tabii göstermek istiyorum. Yeni başlayan arkadaşlarımız olabilir. Şimdi şu kısmı tekrar yapalım. Bir tane zincir yapmıştık biliyorsunuz. Kutu yapmıştık burada. Ve hemen çiçeklerimizi oluşturmaya başlamıştık. Burada da bir kutumuzu yaptık. Hemen bu kısımda bir tane çiçek yaprağımızı yapıyoruz. Fıstığımızı. Bir tane de buraya. Bir tane de ileriye. Bu üçünü tek seferde topladık. Kapattık. Tekrar bir fıstık. Bunu kapattık. Ve şu kısma geçişimizi yaptık. Şöyle tutacağım. Evet. Bundan sonrası da aynı bu şekilde şuradaki sıra gibi devam edecek. Bunu da e, tekrar tamamlayacağız. Şuradaki sıra gibi. Daha sonra bu e, kız sırayı tekrar uygulayacağız. Ve bu şekilde ilerleyerek e, lifimizi bir miktar örelim arkadaşlar. Ben de öreyim. E, sizlere tekrar hem boyutunu göstereyim hem kenar uygulamasıyla tekrar devam edelim.
Evet, ben yaptım lifimi arkadaşlar. Sizlere şöyle de göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok zarif bir model. Hem yapımı kolay. Bunu birçok örgünüze de değerlendirebilirsiniz. Bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Lif ipiyle ya da bebek ip, e, ipleriyle, antibakteriyel bebe yünleriyle. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Şimdi e, ne kadar ilerlediğimi de hemen sizlerle sayalım. Şuradaki çiçeği bir kabul ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane çiçek olacak şekilde yaptım. Şöyle kenar uygulamasını da geçtim. Şöyle tutayım sizlere. E, farklı uygulamada yapabilirsiniz ya da benimle aynı bu çalışmayı da yapabilirsiniz. Çok yakıştı. İçerisinde fıstıklar olduğu için böyle bir şey denedim ve hoşuma gitti. Sizler de yapabilirsiniz. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Şimdi kenar uygulamasını da yapalım. Ben e, tabii videom hızlı ilerlemesi için bir miktar e, öncesinde yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? E, ilk başta ipinizi köşeden e, başlatabilirsiniz kaldığımız noktadan. E, mantığını anlattıktan sonra rahatlıkla yapacaksınız. Buradaki e, fıstıkların hepsinin köşeye denk gelmesini istedim. Yani köşelerimde hep bu fıstıklar oldu. Bunu da nasıl yaptığımı da anlatacağım sizlere. Evet, bu şekilde tam köşelere üçlü fıstıklarımı denk getirdim. Bir de arkadaşlar ben tabii ki lifim bittikten sonra bir sıra daha bu şekilde boş kutu sırası daha yaptım. Şöyle göstereyim. Çiçeklerim tepesine batarak tekrar bir sırada boş kutu yaptım. Ondan sonra e, kenar uygulaması yaptım. Sizler de bu şekilde yapıp kenar uygulamasını öyle geçeceğiz. Sizler ipinizi şuradan sabitlersiniz arkadaşlar bittiğimiz noktada. Ben şimdi e, buradan başlayıp nasıl ilerleyeceğimizin mantığını anlatacağım. Şimdi e, köşe noktanıza ipinizi bağladınız ve buradan bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Buradaki kutunun içerisine üç ya da dört kere dolayabilirsiniz ipinizin kalınlığına göre. Bir fıstık yaptım. Tekrar dört zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine sabitledim. İlk fıstığımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir üstüne aldım. İkinci fıstığımı kapattım. Tekrar dört zincir aynı yuvaya kapattım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. dört zincir, bir fıstık. Bu şekilde sardıktan sonra kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini aynı kutunun içerisine yaptım.
Evet. Bu şekilde yaptım ve her e, buradaki fıstıkların arasında bakın iki tane kutu atlıyorum arkadaşlar. Ve üçüncüye yapıyorum. Hemen göstereyim. Bunu bitirdik burada. Bir diğerine şöyle geçiş yaptım. Eğer burada eliniz sıkıysa iki kere de batabilirsiniz. Sonra bir tane daha geçiş yaptım. Çok kastırmasın. Üçüncüye geçtim. Üçüncüye geçtikten sonra artık burada dört zincir çekip tekrar bir fıstık yuvası yapacağım. Şurayı tekrar yapacağım. Arada iki tane boşluk atladım. dört tane sardım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İkinci fıstığımı da yapıyorum. Kapattım. üç tane fıstık dolduruyorum. iki tane kutu atlayıp ilerliyorum. Yalnız yine bir püf noktamız var. Hemen onu da hatırlatacağım. Şöyle. Evet, şurada da bir, iki kere atladım. Bütün dört kenarını bu şekilde geçtim. En başa yapmış olduğum yere kadar geldim. Ve burada artık bitirdim. Evet, lifimiz bitti. Ee, şöyle bir püf noktası var arkadaşlar. Hemen onu da e, yapayım, anlatayım, şaşırmayalım. E, biliyorsunuz biz yirmi dokuz tane kutunun üstüne kurmuştuk. E, benim yaptığım sayı da e, yan kenarlarda, bu kenarlarda e, yirmi sekiz tane oldu. E, ben orada e, bu yirmi sekiz taneye tam denk geliyor ikişer kutu atlayınca köşelere getirdiğim için. Ama bu yirmi dokuz tane olan yerde bir tane fıstığımız, e, pardon bir tane kutumuz fazla geliyor. Ben biliyorsunuz ikişer tane atladığım için e, bir tanesini üç, üç tane atladım. Yani bir tane kutuyu yedire, yedirdim her iki kenarda da. Sizler de öyle yaparsanız e, yanlışlık olmaz. Çünkü kutularımız yirmi dokuza yirmi sekiz kutu oldu. Aynı sayıyla yaptıysanız bir tane kutuyu her iki kenarda da şu kenar uygulamasını yaparken arada kaybettim. E, ve bu şekilde e, lifimi tamamlamış oldum. Bu sizi yanıltmasın. Zaten belli de olmayacaktır.
Evet, lifimin boyutunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten büyüklüğü de güzel oldu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ee, çok güzel bir çalışma oldu. Evet. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun lütfen. Zili de tüme getirirseniz bildirimler alacaksınız ücretsiz bir şekilde. Ee, yine kanalımın hakkında kısmında da Instagram hesabımın linki var. Oradan da çalışmalarımı takip edebilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.